Merhaba. Bugün sizlerle böyle bu gördüğünüz kedi yapacağız. Bir tanesi. Ve kedimizin yapımına geçiyoruz. Bugün kedi yapacağız. Öncelikle kağıdımızı bu şekilde katlıyoruz. Ben A4 kağıt kullanıyorum. Bir tane kağıt. Bu şekilde yapıyoruz. Ve makasımızı alıyoruz. Şuradan makasla kesiyoruz. Ve şimdi bir kareli kağıt ama kare kağıt elde ettik. Diğer kağıt çekiyoruz. Artık makasla işimiz yok. Şimdi bunu tekrar katlıyoruz. İkiye kat. Önceden kağıdı kare yapmaya çalışırken bu izi çıkartmıştık. Ama eğer kare kağıt kullananlar varsa direkt böyle yaparak da devam edebilirler. Böyleydi. Evet. Bunu böyle çeviriyoruz. Ve şöyle yapıyoruz. Şuradaki çizgiye ucuna tırnağımızı koyarak şöyle bir şey yapıyoruz. Tamam. Şimdi diğer tarafa da aynısından yapıyoruz. Tamam. Şimdi kedimizi çeviriyoruz. Kalemimizi alıyoruz. Ve kedimize yüz çiziyoruz. Böyle göz. Şöyle çiziyoruz. Siz simsiyah bir gözle çizebilirsiniz. Siyah içinde sadece beyaz bir benek olan şey de çizebilirsiniz. Bir kağıdı da boyayabilirsiniz. Ama ben direkt boyalı kağıt kullanıyorum. Tamam, bunu katlıyoruz. Aman, çiziyoruz. Yani boyuyoruz içini. İçini farklı renklere de boyayabilirsiniz. İçine göz olarak sticker yapıştırabilirsiniz. Ya da farklı bir kağıda göz çizip de yapıştırabilirsiniz. Şuna bir de ağız çiziyoruz. Kediler ağızsız olmaz.
Evet, kedimiz böyle oluyor. Şimdi buna bıyık çiziyoruz. Ve kağıttan kedimiz hazır. Ve kedilerimiz hazır.